Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere sayfa değiştirme, page replacement, çerçevelerin tahsisi, allocation of frames, boşuna çalışma, thrashing ve diğer durumlardan bahsedeceğim. Sayfa değiştirme, page replacement. <clears throat> Her sayfa ilk çağrıldığında bir kez page fault olur. Bir süreç 10 sayfadan oluşuyorsa çalışması sırasında genellikle yarısını kullanır. Bu yüzden input-output gereksinimi azalır. Multiprogramming ile daha çok süreci çalıştırabiliriz. Süreçlerden bazıları tüm sayfaları kullanmak isteyebilir. İşletim sistemi yeni sayfa için mevcut sayfalardan birini bellekten atabilir. Buna page replacement diyoruz. Temel page replacement algoritması ise eğer boş frame yoksa şu anda kullanılmayan bir frame seçilir ve diske yazılır. Diske atılan frame için page table invalid yapılır. İstenen sayfa disk üzerinde bulunur. Boş frame varsa bu frame kullanılır. Boş frame yoksa page replacement algoritması ile bir frame seçilerek kullanılır. Seçilen frame diske yazılır ve page table değiştirilir. <clears throat> Diskten istenen sayfa okunarak bu frame'e yazılır ve page table değiştirilir. Page fault olan süreç çalışmaya devam eder. Bunu şekil üzerinde gösterecek olursak şu şekilde. Page table'ımız, fiziksel adresimiz ve bir diskimiz var. Burada bir tane kurban seçiyoruz. Bu kurban kullanılmayan bir frame. Bu frame'i swap out ile diske gönderiyoruz. Diske gönderildikten sonra bunun page table'daki valid biti invalid olarak değiştiriliyor. Ardından istediğimiz bir frame'i, istenilen frame'i diyebiliriz. Bu biraz önce gönderdiğimiz frame'in yerine yerleştiriyoruz. Ardından bunu page table'da valid olarak değiştiriyoruz. Tabii ki burada F bir önceden bir üst satırdaydı. Şimdi bir alt satıra geldi. Şöyle. Evet. Temel replacement algoritması page fault olması halinde boş frame yoksa iki kez page fault süresi kadar beklenir. Hafızada kaldığı süre içerisinde değişmeyen sayfaların hafızaya yazılmasına gerek yoktur. Her sayfa için değişti biti yani dirty ile değişip değişmediği tutulur.
Page Replacement algoritması ile seçilen sayfa değişmişse hafızaya yazılır. Bir süreç için kaç tane frame'in hafızaya alınacağına Frame Allocation algoritması ile karar verilir. Boş frame olmadığında ise hafızadan atılacak frame'e de Page Replacement algoritması karar verir diyebiliriz. Sayfa değiştirme algoritmaları. Bunlar üçe ayrılıyor. First in first out, Optimal Page Replacement, Least Recently Used yani LRU algoritması olarak. Biz ilk olarak First in First Out algoritmasını inceleyeceğiz. Uygulaması kolay, işletim yükü düşük, hızlı bir algoritmadır. Ana bellekte en uzun süredir bulunan sayfalar değiştirilir. Bellekte uzun süre kalmış sayfalar bu algoritmanın varsaydığı gibi her zaman gelecek komut işletimlerinde kullanım olasılığı mutlaka en düşük olan sayfaları oluşturmazlar. Prosesin en sık kullanılan sayfaları da belleğe en erken girmiş sayfalar olabilir. Bu durumda algoritma sık sık başvurulan sayfaları bellekten çıkararak ana bellek disk arası sayfa gelgitlerini artıran bir algoritma olarak ortaya çıkar. Şimdi bunu uygulama olarak gösterirsek şu şekilde olacak. Şekildeki gibi elemanlarımız var ve bunu üçlü stack yapısına göre nasıl çalıştığına bakacağız. Şimdi öncelikle bir üçlü stack yapısı çizeceğiz. Şu şekilde hemen yerleştirelim. Şimdi ilk elemanımız 7. 7 üçlü stack'te yer boş olduğu için direkt geliyor. Ve burada sayfa hatası olduğu için biz bunu yuvarlak içerisine alıyoruz şekildeki gibi. Pek olmadı ama. Ardından ikinci elemanımız için yerleştireceğiz. İlk elemanımız 7 idi. İkinci elemanımız yer olduğu için 0 direkt geliyor. Ve bu da sayfa hatası olduğu için bunu da yuvarlak içerisinde belirteceğiz şekildeki gibi. Ardından üçüncü elemanımıza geliyoruz. 7, 0 ve 1. Bir numaralı eleman da geliyor ve biz bunu yine şekildeki gibi sayfa hatası olduğu için yuvarlak içerisine alıyoruz. Şimdi yığınımızda 3 tane yer olduğu için biz bunlardan sadece bunlardan birini atmamız gerekiyor. First in first out algoritmasında ilk giren ilk çıkar denildiği için biz burada ilk girene bakıyoruz ve 7 numara. 7 numarayı o zaman çıkartıyoruz ve onun yerine 2 numarayı alıyoruz. Diğerleri aynı şekilde yerleştiriliyor. Burada 2 numara sayfa hatası olduğu için 2 numarayı yine yuvarlak içerisine alıyoruz. Tekrardan devam ediyoruz. Şimdi burada 0 var elemanımızın içerisinde, buradaki alanın içerisinde. O zaman bir değişiklik olmuyor ve bunu şekildeki gibi yazıyoruz. 2, 0, 1 şeklinde. Bir sonraki seferde 3. Şimdi 3 numaraya bakıyoruz. En son hangisi girmiş? En son baktığımıza göre en son 0 pardon, ilk önce 0 girmiş. O zaman 0'ı atacağız. 2'yi yazıyoruz. 0'ın yerine 3'ü yazıyoruz ve 1'i yazıyoruz. Burada yine en son giren 3. elemanı sayfa hatası olarak şekildeki gibi yuvarlak içerisine alıyoruz. Şimdi tekrardan 0 gelmiş. 0 geldiği zaman ilk önce bu yığınımızda hangisi girmişti? 1 numara girmişti. O zaman 1 numarayı çıkartacağız. Ve 1 numaranın yerine 0 numarayı yazacağız. Bunu da sayfa hatası olarak şekildeki gibi yerleştireceğiz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bellekte bir prosese ayrılan boş çerçeve sayısı ne kadar büyük olursa prosesin ürettiği hata sayısı hatası o denli küçük olacağını düşünmek doğaldır. Evet, bu bu şekilde oluyor. First in first out bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim bir sonraki algoritmamıza. Bu Optimal Replacement algoritması. Bu sayfa değiştirme algoritmasına göre bir sayfa hatası olduğunda, yani fiziksel ana bellekte bulunmayan bir sayfaya erişebilmek istenildiğinde, dolayısıyla sanal bellekteki bir sayfaya erişebilmek istendiğinde, sanal bellekten ilgili sayfa ana belleğe yüklenirken ana bellekte bundan sonra en uzun süre erişilemeyecek olan çerçeve seçilir ve buraya sanal bellekten alınan ilgili sayfa yüklenir. Seçilen çerçeve içeriği olan sayfada değişiklik varsa sanal belleğe geri yazılır. Değişiklik yoksa sadece sayfa tablosundan çıkartılır. Şimdi tekrardan tablomuzu açalım. Şurayı silelim. Şu şekilde geri alalım. Ve başlayalım. Şimdi tekrardan 7 numara aşağı geliyor. Hemen 7 ve peşine hemen 0. Ardından 7, 0 ve 1. Bir şey unuttuk. Bunları sayfa hatası olduğunu nitelendirmek için yuvarlak içerisine alacaktık. Evet, şekildeki gibi. Tamam. Ardından stack'imiz doldu. Yığınımız.
Burada 2 numarayı buraya yerleştireceğiz ama hangisi gidecek? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. 7, 0 ve 1'den 2'den sonra hangisi en geç geliyorsa onu çıkartacağız. Bakıyoruz 2'den sonra 0 direkt geliyor. 3 var, 0 var, 4 var, 2, 3, 0, 7, 2 bakıyorum 7 yok. O zaman 7 yoksa 7'yi direktmen atıyoruz. 7'yi atıp yerine 2'yi yazıyoruz. 2'yi yazdıktan sonra tekrardan 2 numarayı hata olarak belirtiyoruz ve tekrardan geliyoruz buraya. 0. 0 var olduğu için direktmen 0'ı yazıyoruz. Bir değişiklik yok çünkü. Ardından 3'e bakıyoruz. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapacağız. 3 numara burada yok çünkü. 3 numaranın sağ tarafında bu nesnelerden, bu numaralardan hangisi en geç geliyorsa onu atacağız. Bakıyorum 0 var. 4, 0, evet 2 var. 1. 1 sonra geliyor. En son 1 geliyor. O zaman ben 1'i atacağım. Demek ki buraya geliyorum 2, 0. 1'in yerine hemen 3'ü yazıyorum. Şimdi tekrardan 0'a bakıyorum. 0 yine var. O zaman direkt aynısını yazıyorum. Gelelim buraya 4. Şimdi 4'e bakıyoruz. 4'ten sonra hemen kontrol ediyoruz. 2 var, 3 var. Evet 0. Demek ki 2 var. 0'ın yerine 4 yazıyoruz ve 3. Bu şekilde devam edip gidiyor. Evet. Optimal Replacement algoritması da bu şekilde. Bir sonraki algoritmaya baktığımız zaman LRU algoritması. LRU Replacement algoritması. Sanal bellekten ilgili sayfa ve belleğe yüklenirken bellekteki en az erişilen sayfanın çerçevesi kullanılır. Bu algoritmada ana bellekteki en önce kullanılmış olan sayfa değiştirilir. İyi bir performansı vardır ancak uygulaması zor bir algoritma diyebiliriz. LRU Replacement algoritması en önce kullanılan algoritması sayfaya erişilme zamanını taban alır. Bu algoritma son zaman diliminde sıkça kullanılan sayfaların gelecek zaman diliminde de sıkça kullanılacağını ya da son zaman diliminde hiç kullanılmamış bir sayfanın gelecek zaman diliminde de kullanılma olasılığının düşük olacağını varsayar. Bu varsayıma göre bellekten bir sayfa çıkarıldığı zaman o ana kadar en erken erişilmiş sayfanın seçimi yapılır. Ancak en erken seçilmiş sayfayı belirlemek kolay bir işlem değildir ve çoğu kez özel donanım gerektirir.
Şimdi biz bunu bir örnek üzerinde gösterecek olursak şekildeki gibi numaralarımız var ve bir üçlü stack yapısı belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle 7 numarayı şekildeki gibi yerleştiriyorum ve bu bir sayfa hatası olduğu için bunu yuvarlak içerisine alıyorum. Şekildeki gibi. Ardından tekrardan 0'ı yerleştiriyorum ve 0'ı da yuvarlak içerisine alıyorum şekildeki gibi. Ardından tekrardan 7, 0 ve 1 yerleştiriyorum. Bu 1'i yuvarlak içerisine alıyorum. Şimdi tekrardan 2'ye bakıyorum. Yığınım doldu. Yığınım dolduğu için bu yığını bir tanesini çıkartıp bunu almam gerekecek. Şimdi baktığım zaman en önce giren, en önce kullanılan algoritma, en ön numara 7 numara. O zaman ben 7 numarayı buradan çıkartacağım ve 2'yi onun yerine yerleştireceğim. Şimdi burada 2'yi tabii ki sayfa hatası olarak yazıyorum. Şimdi burada 0 tekrardan geliyor. 0 tekrardan geldiği için bir değişiklik olmuyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bu noktada şu 0 burada kullanılıyor. Burada kullanılıyor 0. 0 kullanıldığı zaman bunu kullanılmış olarak belirteceğiz ve bunu yığından atmakta diğerlerine göre daha geç atacağız. Şimdi 3 numara geldiğinde bunu anlayabiliriz. Şimdi 3 numara geldi. Burada bir tanesinin atılması gerekiyor. Şimdi biz en önce 0'ı ikinci defa yığına almıştık. Ama biz 0'ı burada kullandık. 0'ı burada kullandığımız için biz bu 0'ı buradan atamıyoruz. O yüzden bundan daha önce kullanılanı atmamız gerekecek. Yani ne olacak? 2, 0, 1'i atıp yerine hemen 3'ü almış olacağız. Şimdi tekrardan 0'ı alacağımız zaman buraya bakıyoruz. 0 burada var. 0 burada olduğu için bunu şekildeki gibi yerleştiriyorum ve ben bu 0'ı tekrardan işaretliyorum bir bitle. Bunu ben işaretliyorum ve bu yine kullanıldı anlamına geliyor. Tekrardan 4'e geldiği zaman, 4 geldiği zaman burada bakıyorum en önce hangisi girmiş? Evet, en önce hangisi kullanılmış? 2 numara kullanılmış. Çünkü 3 burada. O zaman ne yapıyorum ben? 2'yi çıkartıyorum. Bunun yerine 4'ü yazıyorum. 0 ve 3. Şurada bir hata yaptık. Şu 3'ü yuvarlak içerisine alacaktım. Şu 4'ü de yuvarlak içerisine alacaktım. Şimdi buna devam edelim. Şimdi tekrardan 2 geldiği zaman bakıyoruz.
4 burada kullanılmış, 3 0 burada kullanılmış, 3 burada kullanılmış. O zaman ben ne yapacağım? 4, 0, 3'ü çıkartıp 2'yi alacağım. Tekrardan 2'yi yuvarlak içerisine alıyorum. Bunu biraz uzattım çünkü anlaşılması biraz güç gibi duruyor. 3 tekrardan geldiğinde o zaman bakıyoruz. Bir önceki sefer 2 kullanılmış, 4 kullanılmış, 0 burada kullanılmış. Şurada. Demek ki o zaman ben 0'ı çıkartabilirim. Yani 4 sabit kalıyor. 0 çıkartıp 3 koyuyorum ve 2 yerleştiriyorum ve burada 3'ü yuvarlak içerisine alıyorum. Evet, LRU algoritması da bu şekilde devam ediyor. Çerçevelerin tahsisi. Allocation of frames. Her süreç için ayrılacak frame sayısı page fault oranı için önemlidir. Tek kullanıcılı sistemlerde işletim sisteminin kullandığı kısmın dışındaki tüm frame'ler sürece ayrılır. Tek kullanıcılı sistemlerde tüm frame'ler dolu ise page replace algoritması ile yer değiştirme yapılır. Süreçlere atanacak frame'ler için işletim sisteminin kullandığı frame'lerin dışındaki frame'ler boş olarak ayrılır. Bir sürece ihtiyaç duyulduğundan fazlası atanmaz ve minimum frame atanması çalışılır. Bir komut kümesinde her komut sadece bir hafıza erişimi yapıyorsa bir frame komut için gerekir, bir frame de veri için gerekir. Indirect adresleme yapılıyorsa her süreç için 3 frame gerekir. Gerekenlerden az frame atandığında page fault oranı artar. Frame atama algoritması. En kolay yöntemde m adet frame n tane süreç arasında eşit olarak dağıtılır. Her süreç m bölü n frame alır. Farklı süreçler farklı sayıda frame'e ihtiyaç duyarlar. Her sürece atanacak frame sayısı sürecin boyutuna göre belirlenir. Buna proportional allocation, eşit değil de boyutlarıyla bir orantılı olur. Frame atama algoritmaları aşağıda S tüm süreçlerin toplam boyutunu verir. S eşittir toplam SI. Bütün süreçleri toplar. Ne kadar süreç varsa. PI süreci için atanacak frame sayısı AI aşağıdaki gibi hesaplanır. SI bölü S çarpı M şeklinde hesaplanır. Örnek verirsek toplam 62 tane frame'in 10 ve 127 sayfa olan süreçler için frame sayıları hesaplayalım. Toplam 137 tane frame var. Onu 137'ye bölüyoruz ve 62 ile çarptığımız zaman toplam frame sayısıyla yaklaşık olarak 4 elde ediyoruz. 127 bölü 137 çarpı 62'den de yaklaşık olarak 57 elde ediyoruz. Bir sonraki konumuz trashing, yani boşuna çalışma konusu. Bir süreç paging için ayırdığı süreden daha fazlasını tracing için ayırıyorsa trashing yapıyor denilir. Yani boşuna çalışıyor. İşletim sistemi CPU doluluk oranını sürekli izler ve CPU doluluk oranı azaldığında multiprogramming seviyesini arttırarak yeni prosesler başlatır. İşletim sistemi CPU'yu dolu tutmaya çalışıyor diyebiliriz bunu. Global Page Replacement kullanılırsa diğer proseslerin sayfaları alınmaya başlar ve buna bağlı olarak page fault sıklığı artmaya başlar. Diğer prosesler yeni sayfaya ihtiyaç duyduğunda bu kez yeni prosese atanan sayfalar alınır. Sayfa kullanımında sen eskisin ben yeniyim gibi süreçler arasında bir kıdem kavgası çıkıyor diyebiliriz. Page fault arttıkça prosesler sayfalama biriminde sıra beklemeye başlar ve CPU hazır kuyruğu boşalır. CPU doluluk oranı düşmeye başlar. Bu durumda CPU proses zamanlayıcı yani scheduler CPU'nun doluluk oranının düşmeye başladığını görür ve sürekli yeni prosesler başlatır. Sonuçta page fault arttıkça multiprogramming seviyesi artar. CPU'yu dolu tutmaya çalışıyor çünkü. Ancak CPU doluluk oranı belli bir orandan sonra düşer. Trashing artar. Boşa çalıştırıp durma işlemi artar yani. Bir de throughput düşer. Birim zamanda bitirilen işlemlerin sayısı diyebiliriz buna da. Şu şekilde bir grafiğimiz var. CPU'nun doluluk oranı belli bir seviyeye kadar artıyor, multiprogramming seviyesi arttığında. Fakat şu noktada trashing işlemi başladığı an CPU'nun doluluk oranı bir anda düşüyor. Şekildeki gibi. Bu yüzden trashing önemli bir kavram. Diğer durumlar. Hazırlık, ters sayfa tabloları, input output kitleme ve sayfa kitleme. Hazırlık. Hazırlık arkasındaki temel fikir, yakın gelecekte gerekli olacak sayfaları tahmin etmek ve gerçekten istenmeden önce sayfa eğer bir işlem gerçekleştirdiyse ve çalışma kümesinin o anda ne olduğunu biliyorsak sayfa hataları gerçekten Oluşmadan önce tüm çalışma kümesinde tekrar gidip sayfa yapabiliriz. Veri dosyaları ile devam edebilir ve tüm sayfaları aynı anda ön sayfaya yükleyebiliriz. Tahmin iyiyse ve sayfalar sonunda ihtiyaç duyulursa hazırlık yararlı olabilir. Ancak tahmin yanlışsa sistemi yavaşlatabilir. Ters sayfa tabloları. Ters sayfa tabloları her sanal sayfa için bir giriş yerine her kare için bir giriş depolar. Bu sayfa tablosunun bellek gereksinimini azaltır ancak sanal bellek uygulamak için gereken bilgileri kaydeder. Çözüm sanal bellek yönetimi amacıyla her işlem için ayrı bir sayfa tablosu tutmaktır. Input-output kitleme ve sayfa kitleme. Bazı çekirdek işlemleri sayfanın değiştirilmesine tahammül edemez. Giriş çıkış denetleyicisi doğrudan bellek erişimi yapıyorsa giriş çıkış işleminin ortadan sayfaları değiştirmek yanlış olur. Ortasında sayfaları değiştirmek yanlış olur. <clears throat> Öncelik tabanlı bir zamanlama sisteminde düşük öncelikli işlemlerin CPU'yu açmadan önce uzunca bir süre beklemesi gerekir ve sayfalarını işaretledikten sonra bir kez bile kullanma şansı bulamadan sayfaların çağrılması tehlikesi vardır. Bu durumda istenen işlem CPU'da en az bir sıra alana kadar kilitlenebilir. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederiz.